Elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulillah. Kardeşlerim, alimler kitaplarda Mehasinul İslam, İslam'ın güzellikleri diye attıkları bir başlık var. Altında o kadar güzel şeyler söylüyorlar ki, onlardan biri de şudur. İslam'ın her şeyi güzeldir. Ama bazı şeyler var ki Rabbimiz Celle Celaluhu kullarına öyle fırsatlar vermiş ki onlardan birisi de ezandır. Ezanı duyduğunda elinde olan her şeyi bırak, telefonu bırak, her şeyi bırak, ezanı tekrarla. Çünkü Resulullah'ın şöyle bir müjdesi vardır. Men raddedel ezane min kalbihi dehalel cenne. Sahih Müslim'de geçiyor. Kim ezan okunduğunda kalbiyle ezanı böyle kalbinden içinden gelerek ezanı tekrarlarsa cennete gider. Bu fırsatı kaçırma. Şeytan seni başka şeylerle meşgul etmesin. Velhamdülillahi Rabbil alemin.